Yeni bölümde neler olacak? Başlamadan önce, eğer Eşref'in Rüya'nın aslında Nisan olduğunu öğrenmesini ve ikisinin bir araya gelmesini istiyorsanız, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hıdır, Eşref'i korurken vurulacak ve ağır yaralanacak. Büyük bir çıkmazın içinde kalan Eşref, düşmanlarıyla mücadeleyi bırakmayacak. Bu sırada Nisan, Dinçer'in yanında yer alarak ona ihanet edecek ve Dinçer'e olan yakınlığı Eşref'in kıskançlığını daha da artıracak. Eşref, yetimleri geri almak için savaş ilan edecek. Kadir ve Çiğdem Dinçer'in kontrolünde kalsa da, Çiğdem şüphelenmeye başlayacak ve öğrendiklerini gizlice Eşref'le paylaşacak. Eşref ise Aktar'ı dikkatli olması için uyaracak. Şok edici gelişme mi? Dinçer ve Kadir'in ölümleriyle birlikte diziden ayrılmaları bekleniyor. Şimdilik bizden bu kadar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.